Merhabalar değerli takipçilerimiz. Evet, yeni almış olduğumuz balıklarımıza e, birazdan e, yemlemeye çalışacağız. Sera Flora e, pul yemden vereceğim biraz balıklara. Evet, balıklar da buraya toplanıyor yem için. Evet, şöyle biraz yem alıyoruz. Evet. Evet, balıklar şimdi yeme saldırdı. Maşallah maşallah. Balıklarımız maşallah bayağı bir hareketli. Yemi bayağı bir sevdiler. Duboisi masvalarımız. Ee, benim fazla bilgim yok. Ben de işte öyle karınca karınca şey yapmaya çalışıyorum. Ee, balıkları anlamaya çalışıyorum. Ama bu yemi maşallah bayağı sevdiler. Tankımız da yüz yirmi çarpı kırk çarpı altmış boyutlarında bir tank. Evet. Gönül isterdi ki biraz daha e, büyük olsun. Yani normalde Duboisi masvalar için bir buçuk ile iki metreye kadar e, tavsiye ediliyor. En azından sağlıklı beslenmeleri için ve yavru alımı için bilen e, tecrübeli arkadaşlar o şekilde tavsiye ediyor. Evet. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.